Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tepsi kebabı yapacağız. Aslında kilis tavası da deniliyor. Orijinalinde tabi taş fırında ve bakır tepside yapılıyor ama <laughs> biz evde olan imkanlarla yapacağız, normal fırında. Hem yapımı çok kolay, hem kısa sürede pişen hem de gerçekten misafirleriniz geldiğinde bile ana yemek olarak sunabileceğiniz lezzetli bir tarif. Öncelikle malzemelerini sayıyorum. yedi yüz gram kadar kıyma, dana kıyma, yağsız, birazcık sarımsak beş altı diş, bir büyük kuru soğan, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz. iki üç adet yeşil biber yazdan doğrayıp dondurucuya attığım biberler, iki tane kapya biber, yarım demet de maydanoz. Bu şekilde malzemelerimiz. Öncelikle soğanlarımızı ve sarımsağı da attım içine. Rondodan böyle geçirdikten sonra diğer malzemelerini de ilave edeceğim. Ve güzelce karıştıracağız. İsterseniz yağlı kıyma da tercih edebilirsiniz. Ben genelde yağsız kıyma kullandığım için buna da bu şekilde kullanıyorum. Sosuna da yine zeytinyağı ve tereyağı kullanacağım. Bu arada eldivenleri de güzelce yıkadım kullanmadan önce. Sonuçta paketten çıkardığımız gibi kullanmamamız gerekiyor. Şimdi güzelce yoğuracağım bütün malzemeleri, iyice özdeşleşecek birbiriyle. Kimyon ilave etmeyi unutmuşum. Onu da şimdi ekleyeyim dedim. Böyle bir çay kaşığı kadar da kimyon ekledim. Şimdi güzelce yoğurdum. Tamamdır artık. Tepsiye birazcık sıvı yağ koymuştum. iki yemek kaşığı kadar falan. Şimdi eşit bir şekilde yayacağım elimle.
E, tepsinizin büyüklüğüne veya kişi sayısına göre malzemeyi artırabilir ya da azaltabilirsiniz. otuz santimlik e, bir tepsi kullanıyorum ben. Tam sekiz kişilik oluyor bu malzemelerle. Bir spatula ile önce dörde böldüm, sonra da tekrar dörde böldüm. Tam sekiz dilim olmuş oldu. Aslında domates kullanmıyorum ben kışın ama sırf bunu süslemek için aldım. Çünkü hiç tadı yok zaten kışın domateslerin. Her şeyi mevsiminde tüketmek en doğrusu. Biberlerim yine dondurucudan. Bu şekilde dilimliyorum yazın biberleri. Çekirdeklerini alıp buzdolabı poşetine koyup havasını da alıyorum. Kışın e, ister kızartabilirsiniz, ister bu şekilde yemeklerinizi süsleyebilirsiniz. E, elimize kolayca gelmiş oluyor. Hem de hazır olmuş oluyor. Bu şekilde bir tane domates doğradım. Birazcık da yeşil biber. Şimdi bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyip güzel bir sos elde edeceğim bu şekilde. Bir su bardağı da su ve üzerine döküyoruz. Bu sosla pişecek. Ve şimdi fırına. Evet, tepsi kebabımız pişti. Çok da güzel kokuyor. Dumanı üzerinde. Umarım siz de denersiniz ve seversiniz. Afiyetle yersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.